Peki hocam, evrimcilerin çizdiği bir evrim soy ağacı var. Bu soy ağacı bilimsel mi, gerçek mi ya da siz ne gördünüz bununla ilgili?
Kesinlikle bilimsel değil. Çünkü her canlı grubu ayrı olarak yaratılıyor. Bugün tek hücreden yaratılıyor. Fare de tek hücreden yaratılıyor. Kurbağa da tek hücreden yaratılıyor. Balık da tek hücreden yaratılıyor. Maymun da tek hücreden yaratılıyor. İnsan da tek hücreden yaratılıyor. Ya fi tarihinde bir hücreye bağlı bütün canlılar böyle oldu diye ortada hiçbir delil yokken oraya gitmenin manası yok ki. Bunu doğrulayan hiçbir delil de yok. Zaten evrimciler kendileri de bunun olmadığını ifade ediyorlar. Önceden anatomik dış yapı benzerliğini esas alıyorlardı. Ona dayanarak canlıları birbirine gruplamaya çalışıyorlardı. Sonra biyokimyasal yapılardaki benzerliğe göre bir evrim ağacı yapmaya çalıştılar. İkisi de tutmadı. Kendileri bunu itiraf ediyorlar. Ya diyorlar ki ya bu evrim ağacı tamamen bizim hayali ürünümüzdür. Embriyo yapılarının bunu destekler tarzda bir ortaya koyduğu delil yoktur diyorlar kendileri. Şimdi onlar böyle silsile halde birbirine meydana geldiğini ifade ediyorlar. Şimdi bak ben size şunu söyleyeyim. Şimdi ilk canlıların takriben günümüzden 2,5 milyar yıl önce falan yeryüzünde görünmeleri. İlk canlılar su yosunlarıdır. Su yosunları şimdi fosilleri de var. Şu anda günümüzde canlı olanı da var. Bir de Kambriyen döneminde canlılar başlangıçta tek hücre yavaş yavaş ortamın yeryüzü şartlarının iyileşmesine bağlı olarak yeryüzünde canlılar görülüyor. Fakat günümüzden aşağı yukarı 550 milyon yıl önce Kambriyen devrinde birdenbire bütün büyük yüksek yapılı canlıların hepsi ortaya çıkıyor. Bunu Kambriyen patlaması diye ifade ediyorlar kitaplarda. Evrimciler kendileri de buna hayret ediyorlar. Yani böyle silsile halinde canlıların birbirinden meydana gelmesini beklerken bir anda yüksek yapılı bitkiler, yüksek yapılı canlılar, hayvanlar her birisi bir diğerinden ayrı. Yeryüzünde görünüyor. Yani bunu izah etmek mümkün değil evrim soy ağacıyla. Doğrudan doğruya yaratılışın bir delili. Hatta zaman zaman evrimciler kendileri bunu ifade ediyorlar. Ya Kambriyen diyorlar, yaratılışçılara delil sağlıyor.